Videomuza hoş geldiniz. Çukur 23. bölümümüzde neler olacak? Son sahnemizde Yamaç Efsun'u bulabilmek için her şeyi yaptı. Ama Kulkan Efsun'u kullanarak Yamaç'a tuzak kurmuştu. Ve Kulkan Yamaç'ı alıp Afganistan'a götürmüştür. Kulkan'ın yapacağı planlar çok büyük. Efsun'u Yamaç'a teslim etmeyecektir. Yamaç'tan intikamını alacaktır. Vartoğlu Saadettin Yamaç'ın Afganistan'a geldiğini duyacaktır ve Kulkan'ın elinden kurtaracak. Önümüzdeki bölümlerimizde Yamaç Kulkan'ı öldürerek dizimize veda edecektir. Vartoğlu Saadettin ve Yamaç Afganistan'da büyük işler yapacaklar. Yamaç amcasıyla karşı karşıya gelecektir. Evet, Murtaza ve Ayşe'nin bağlantıları kopmayacaktır. Ayşe'yi zor durumda bırakacak her defasında. Karaca ve Celesun'a gelirsek, Celesun'un Karaca'ya bakış açısı çok değişmiştir. Celesun Karaca'ya aşık olacak. Karaca ve Celesun da sahnelerini göreceğiz. Nedim ve Kulkan'ın işbirliği devam etmekte. Cumali amca ise onun da birçok yapacağı planları olacak. Evet arkadaşlar, analizimizin sonuna gelmiş olduk. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.